35 like gelmiş. Hadi bitir.
35 like gelmez diye düşündüm ama geldi, bu videoyu çekmek zorundayım. Oyunu daha önce oynamıştım, hile olmasın diye yeni kayıt geleceğim. Oyunu hikayesini zaten biri yok, geçerim. İyi ki elmadan para alalım. Markette şu kırmızı üçlü silah alalım. İlk altı bölümümüzden başlayalım.
Here goes.
Cuphead diyen kolay altın bölümü. İlk oynadığımız Cuphead Mobile ses efektleri yoktu, bunda var. Bu oyunu iki kişilik mod eklenmesi gerekiyor. Bu oyun alışırsınız, zor değil, gel 40 kere ölünce alışıyorsunuz. Kolayca ilk altın bölümünü tamamlıyorum. Balık balığı tutuyor, niye tutuyor? Buradan ilk ultimizi alacağız. İyi ulti en iyisi dedi bence. Diğer eli ultiler hiç güzel değil. 3 ulti özellikle hiç güzel değil. Geç şunu. Pişatır'da artık kurtulalım. Şu marketten roundabout alalım.
Şu sebzeli bir çorba yapalım.
A brawl is surely brewing. You're up.
Bu taktiği Cuphead zıplamama challenge'da gördüm. Sen daha arçık öl. Soğan hızlıca soyalım. Soğana vurmayınca kırmızı pancar çıkıyordu da onu yapmayacağım, daha zor oluyor. Geldik Havuç Bey'e. Havucun kafasının tam ortasından ultiyi çakayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, video biraz gecikmiş, biraz bayram edeyim dedim. İlk oynadığımda ben bunun neyine zorlanmışım. Video önerileri verebilir misiniz? Havuç Bey knockout olma vaktin geldi, hadi. O kadar uğraştık, ay isteriz. Bu ne lan? İkinci boss'a geçelim. Geldik oyunun en kolay boss'on. Cuphead ilk boss'u bu. Hep şunu alacağım diye canım gidiyor. Çok saçma şekilde asal aldım. Videonun izlenmesine baktım. Hiç kimse sonuna kadar izlemiyor. Buraya kadar izleyenler gözlüklü emoji yazsın. Kanalın adını değiştireceğim de bir türlü karar veremiyorum. Ne koyacağını yorumlarda yardımcı olabilir misin? Dalga geçme amaçlı şeyler yazmayı adam akıllı kanal adı önerin.
Çok kolaydı. Gizli yerden ikinci altın bölümü gidelim. Çok kolayca ikinci altın bölümünü tamamladım. Şundan smoke bomb alalım. Sıradaki boss'umuz kurbağa kardeşler.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Bu boss'u yaparken ninja kaplumbağalardan kesin esinlenmişsiniz. Videoda iyi oynuyormuş gibi gözükebilirim ama öldüğüm yerleri kesmezsek video 3 saat oluyor. Şimdi fark ediyorum bu oyunun müzikleri çok iyiymiş. Kici Fest çok hızlı bitti. Yılan isteriz hadi. Boğa idare eder, iyi kaplan çıkmadı. Niye sürekli saçma şekilde hasar alıyorum? Sen bu ulti sonra öldü kesin. Boss'u yendikten sonra knockout sesini çok seviyorum. Dörtçü boss'umuz Floral, benim taktığım adıyla Yabani Zotos.
It's on.
Niye böyle tehlikeli hareketler yapıyorum? Bir an özgüven geldi. Kırmızı tohumlardan şu uçan şey çıkıyor. Tohumlardan mavi, bizi yemeye çalışan yeşil şeylerden çıkıyor. Elinle attığı meşe palamut bu havuç değil, buna havuç söylüyor. Bayağı ki hali daha zordu, bu daha kolay. Ve knockout. Ben bu uçak bosslarına hiç alışamadım gitti. Boğaya dönüşmesini hiç sevmiyorum. Ezberledik senin bu hareketlerini. Diğer feyze geçmesi lazım, o kadar vurdu. Sen al şu Hacı Bekir lokumunu. İkizler geliyor, yine iyi oğlak çıkmadı. Bu çok kolay. Aç ağzını. Ve knockout. Çiçek boson yendikten sonra bu gizli altına almayı unutmayın. Lober alalım.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land.
Merhaba Zal Kral, geçmeme izin ver.
Nice. I'm the devil's right hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done.
Şu oyunu bir şekilde Türkçe yapabilir miyiz? Bu videodan buraya kadar arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kalk için gelmesi için like atın.